Merhaba arkadaşlar, ben Portal Usta Yusuf. Bugün sizler için yeni bir seriye başlayacağım ve bu seride Duolingo'yu bitireceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben e, sıfata kadar geldim, yenisi de bitirdim. Ama arkadaşlar ben mesela böyle temellere gireceğim. Üçünü tekrar yapacağım. Ya da kuvvet, üçünü tekrar yapacağım ve her bölümde bir, bir. Şimdi temellere, diğer bölümler temellerdeki ifadeler, yemek, hayvanlar gibi diye gideceğim. Ve böyle böyle gideceğim. Arkadaşlar Memorize videosunu çok beğenmişsiniz. E, yedi sekiz beğeni vardı. E, bir beğenmeme vardı. Bu arada arkadaşlar dokuz abone oldu. Teşekkürler. Ee, ben de Memorize çok sevdiğiniz için, böyle çok beğeni geldiği için Duolingo çekmek istedim ve temeller başlıyorum arkadaşlar. Şunun çevirisini yap. Kadın, woman,
Woman. Woman.
kız,
Girl, girl.
girl, adam, man,
Man, man.
oğlan, boy,
Boy. I.
ben,
A boy.
bir
A boy.
oğlan,
I am a man.
ben bir adamım, kız, girl, kadın, woman. Da. Günlük hedef de azmış. Sen de dersin ki elma,
Apple.
apple,
A boy and a girl.
bir oğlan ve bir kız,
A man and an apple.
bir adam ve bir elma arasında Arasında büyük bir fark var. Aslında böyle değil.
She is a girl.
O bir kız.
He is a man.
O bir erkek. Elma. A P P L.
She is a woman.
Apple. She's a woman. Ee, siz ah kafam karıştı. O bir kadın. Zaten şöyle sor. Şuraya büyük olsa big.
Woman. He is a boy.
Ee, he is a boy. O bir erkek. O boy. Ay. Dalgınlık Yunus yüzünden.
An apple. Man and woman.
Adam ve kadın. Bu arada arkadaşlar bu aralarda çok Minecraft videosu atmıyorum. Ben Minecraft videosu atmadığımda e, Minecraft kanalından benim aboneliklerimden görebilirsiniz. E, Minecraft kanalından e, izleyebilirsiniz. On, onlar da e, iki, iki kardeş çekiyor onların videolarında. Onlar da güzel videolar çekiyor. Ben Minecraft videosu çekmediğimde onları da izleyebilirsiniz. She is a girl and I am a boy. She is a woman. I am a man and she is a woman. He is. She is a girl. She, he is a boy.
She is a woman and I am a girl.
She is O bir kadın ve o bir kız.
Woman.
Zaten ne? O bir kadın ha, ben ay tam kız olmadığım için öyle yapmışım.
She is a girl and I am a boy.
O kız ve ben erkeğim. Kız oldu.
He is a man and I am a boy.
O Bir adam ve ben bir oğlan. Zaten e, adamlar da oğlan, oğlan olup doğmuyor mu?
He is a boy.
Sen oğlan, e, adam olarak mı doğdun? Oğlan olarak mı? İkisi de değil. O bir oğlan.
She is a woman and I am a girl.
O bir kız ve sen bir kız. Yanlış oldu. O bir kadın değil, bayan yazsak oluyor mu? Olmuyor. Ay kız yaz.
She is a woman and I am a girl.
O bir kadın. Ve ben bir kız. Ben bir erkeğim. Evet, burada bitti. yirmi puan. dokuz lingo. Of. yüzde yirmi iki akıcılık. Tamam, evet, dokuzuncu seviye olduk. Hey hey hey. iki yaptım ve sırada üç var. Ekmek.
Bread, bread.
Hiç yanlışsız yapacağım.
W- water, the woman.
Hiç yanlışsız yapabilecek miyim?
He eats.
Hiç yanlışsız yapacağım. İnanın.
He drinks.
Hiç.
I drink.
Water. Ekmek. Bread. I eat with my, nasıl olacak ya? I I with I with my grandfather.
Is I eat with my Allah Allah. I eat with my grandfather. Bir dakika. I eat with, tamam. I with eat my grandfather. I eat with, tamam. Eat my grandfather. With my eat my yaf. I eat with my grandfather. I eat with my grandfather. Ya iki saattir. Ha? Bir olmadı ya. Dur. Yüzde yirmi dört akıcılık. Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben e, aslında link adresinden ve kartlardan da Duolingo'ya girebilirsiniz arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, videosuz değil, bilgisiz kalma, e, bilgisiz, İngilizcesiz kalmayın. Görüşürüz.